Akademisyen çifte trafikte saldırı girişimini polis önledi. Hava araçlarını lazer silahlarına karşı koruyacak kompozit bir madde geliştiren çift Malatya'daki İnönü Üniversitesi'nde görev yapıyor.
Araç sağımızdan yanaşarak aracımıza çarptı. Çarptıktan sonra takip ettik ve aracın arkasına yanaştık. Biz bir e, tutanak tutulacak kaza olduğu için böyle bir şey beklerken araçtan inen iki şahıs doğrudan üzerime saldırdı. Aslında araçta dört şahıs varmış.
Bir trafik polisi o sırada olay yerindeydi. Duruma hemen müdahale etti. Araçtaki diğer iki kişi de kimlik kontrolü sırasında kaçmaya çalıştı.
Polisin üzerine yürüdü. Araçlarını çalıştırarak olay yerinden hızla kaçtılar. Sürekli elini arka cebine atıyordu. Orada yani e, polis memuru gelmese bir şey yapabilirdi yani.
Çiftin projeleri savunma sanayinde kullanılmak üzereydi. Güvenlik endişesi üzerine bilim insanı çiftin üniversite yerleşkesindeki lojmana yerleşmesi planlanıyor.